Türkiye İşverenler Sendikaları Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Özgür Burak Akyol'a ve Genel Sekreter Sayın Akansel Koç Bey'e ve yine Hukuk İşleri'nin Müdürü Avukat Nagihan Akan'a, yine Avukat Hazan Erenoğlu'na ve Proje Müdürü Bahadır Keskin Bey'e hem hoş geldiniz diyor, hem teşekkürlerimizi sunuyor. 2021 Afet Eğitim Yılı kapsamında Türkiye'nin çok önemli bir kuruluşu olan Türkiye İşverenler Sendikası Konfederasyonu ile AFAD ve İçişleri Bakanlığı arasında imzalanan bu protokole iştirakiniz sebebiyle şükranlarımızı arz ediyoruz ve hem saygılarımızı hem hürmetlerimizi sunuyor. Bu protokolün de hem ülkemiz için hem afet bölgesi olan Türkiye'de ülkemiz insanının bu eğitimlerle birlikte afet öncesi, afet anı ve afet sonrası inşallah hep birlikte ortaya koyacağımız adımlarla bir farkındalıkla karşı karşıya kalabileceğine inanıyor. Tekrar hürmetlerimi ve saygılarımı ifade ediyorum. Burada hem AFAD'dan sorumlu Bakan Yardımcımız İsmail Çataklı Bey'le, AFAD Başkan Vekilimiz Hamza Bey'le, yine Genel Sekreterimiz Ömer Bey'le, AFAD Başkan Yardımcılarımızla ve yine daire başkanlarımızla birlikte tekrar sizlere hoş geldiniz diyor. Ayrıca Türkiye İşverenler Sendikaları Konfederasyonu'na da ayrıca teşekkür ediyoruz. Hem bu süreçte eğitim dairemizin ortaya koymuş olduğu adımlara hem anında karşılık vermesi kurumun, hem de birlikte iş görebilme kabiliyetlerini oluşturabilmesi açısından tekrar minnetlerimizi sunuyoruz. Bir teşekkürümüz daha var. O da şu, özellikle ülkemiz afet bölgesi Türkiye, bunun bilinci içerisindeyiz. 2019 ile 2020'yi deprem açısından kıyasladığımızda yaklaşık %43'lük bir deprem sayısı fazlalığı görüyoruz 2020 yılında. Yani bu meteorolojik olaylar dahil olmak üzere bu konuda birçok afetle karşı karşıya kaldığımızı, afet sayısının da etkisinin de azaldığını burada görüyoruz. Bu konularda gerek Elazığ olsun, gerek son dönemlerde yaşadığımız Malatya olsun, İzmir olsun, aynı zamanda Giresun olsun, Türkiye İşverenler Sendikaları Konfederasyonu sağ olsunlar, hiç elini taşın altına koymaktan çekinmediler. Şahsınızın başkanlığında bu kurum, bu güçlü kuruluş hem vatandaşımızın yaralarını sarmada, hem yanlarında olmada, hem devletin oluşturduğu bu koordinasyonda bulunmada çok büyük bir katkı ortaya koydular.
Elbette ki bizim düşüncemiz de hep şudur. Bundan sadece evinde oturan vatandaşlarımız etkilenmiyor. İş insanlarımız etkileniyor. Esnafımız etkileniyor. Eğitim kurumlarımız etkileniyor. Sağlık kurumlarımız etkileniyor. Daha doğrusu hayatın akışı etkileniyor. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yani vatandaşımızın karşısına çıktığımızda, hep birlikte çıktığımızda o gücü gördüğünde hiç olmazsa karşı karşıya kalmış olduğu sıkıntıyı hafifletebilecek bir güç gördüğünde biz de kendi görevimizi yerine getirmenin hiç olmazsa bir nebze bahtiyarlığını hep birlikte yaşıyoruz. Siz de biz de biliriz, siyah beyaz televizyonların olduğu dönemden itibaren bu ülkede her afetten sonra şu cümle artık bir manşet olmuştu. Nerede bu devlet? Yani şöyle de bir huy vardı. Meselenin hemen olduğu sıcağı sıcağına zaman dilimi içerisinde değil, biraz işler soğuduktan sonra oraya gidilir. Yerel imkanlarla bir takım şeyler görülmeye başlardı. Ama şimdi Allah'a şükür hep birlikte. Bunda meslek kuruluşlarımız var, sivil toplum kuruluşlarımız var, dernekler var, arama kurtarma ekiplerimiz var. Herkes anında ve zamanında, olayın ilk sıcak anında buraya intikal etmektedir. Bu da devlet ve millet arasında hakikaten önemli bir güveni tesis etmektedir ve güven katsayısını sürekli olarak arttırmaktadır. Bizim tabii 1999 depreminin milat olduğu kabulümüz var. Ve ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti depremler konusunda, afetler konusunda önemli aksiyon aldı. Kanunlar, yasalar, yönetmelikler ve ardından AFAD diye bir kurum oluşturuldu. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hakikaten AFAD çok önemli noktalara geldi. Ve 1999 depreminden sonra etkisi tüm Türkiye'yi saran ve hakikaten hepimizin de izlediği bir Van depremi oldu. Ve belki de 99'dan sonra ilk geniş imtihan ve sınav buydu. Ve devlet bu sınavda kelimenin tam anlamıyla sınıfta kalmadı. Ve insanlara yardım eli uzatıldı. Sonra konutları yapıldı. Çok çabuk bir zamanda Van şehri inşa edildi. Ve bu da ayrı bize bir özgüven getirdi. Daha sonra Türkiye Afet Müdahale Planı yapıldı. 26 ayrı çalışma grubu. Ve biz bütün bu yakın zamanda yaşadığımız afetlerde bu afet müdahale planını çalıştırdık. Şimdi bu afet müdahale planıyla ilgili güncellemelerimiz ve revizelerimiz var. Bunlar tamamen sona erdi. Yepyeni bir revize ortaya koyuyoruz. Çünkü gördüklerimizle de elde ettiğimiz tecrübeler de söz konusu. Bunlar yaşayan planlar. Artı Türkiye Afet Müdahale Planı çerçevesinden sonra bir şeyi daha gerçekleştirmemiz lazım. Hayatın olağan akışı içerisinde herkes, kimisi okuluna gidiyor, kimi işine gidiyor, kimi spor yapmaya spor kulübüne gidiyor, kimisi esnaf, kimisi tarımla uğraşıyor, kimisi hayvancılıkla uğraşıyor, kimisi şoför, kimisi seyahat, kimisi otobüs sürüyor, kimisi yolculuğa gidiyor. Bizim temel amacımız Böyle bir afetle karşı karşıya kalmadan önce hayatın olağan akışı içerisinde tüm sektörlerde ve tüm alanda riskleri minimize etmektir. Bunların bir bölümü kentsel dönüşümle, ki o Çevre Şehircilik Bakanlığımız bunu gerçekleştiriyor. Bunların bir bölümü afet öncesi yapacağımız hazırlıklarla. Bunların bir bölümü afet anında aldığımız eğitimle ve daha önce ortaya koyduğumuz hazırlıklarla afet anı riskini en az seviyeye indirebilmek. Diğeri de afet sonrası iyileştirmeyi en çabuk şekilde yaparak bunu gerçekleştirebilmek. Burada il afet risk azaltma planlarımızı yapıyoruz Sayın Başkanım. Ve bu planlar geçen yıl 7 vilayette bitti. Bu planları kim yapıyor? Valiliğimizin koordinasyonunda, AFAD'ın moderatörlüğünde ama üniversitelerin önderliğinde. Tüm oradaki kurum ve kuruluşların ticaret odasından sanayi odasına, esnafından belediyesine kadar. Yani bizim bu şehirde afet önceliğimiz nedir? Deprem midir? Heyelan mıdır? Sel midir? Sanayi yangınları mıdır? Hortum mudur? Don mudur? Bu nedir? Buna ait öncelikler ortaya konuluyor. Ve bu konuda tüm kurumdan alacağız tedbirler değerlendiriliyor. Afet esnasında sırasıyla neler yapılabileceği konuşuluyor ve değerlendiriliyor. Ve buna ait bir çerçeve çiziliyor ve bir il afet risk azaltma planı oluşturuluyor. 7 ili geçen sene bitirdik. 81 ile Allah nasip ederse bu yıl sona erdireceğiz. Ve bu da bizim için önemli bir katma değer. Türkiye Afet Müdahale Planı'nı güncellemiştik. Aynı zamanda arama kurtarma ekiplerimizde AFAD bir akreditasyon oluşturdu. AKUT, İHH, JAK, ANDA, Türkiye Evcilik Federasyonu. Şimdi başka kurumlarımız var. Onlar şu anda akreditasyon içindeler. Aynı zamanda Kızılay'la ortak bir çalışmamız var. Kızılay bizim Türkiye afetlerinde, afet müdahale planımızda beslenme grubumuzun başkanıdır. Ona ilaveler yaptık. İşte polis, Emniyet Genel Müdürlüğü yaklaşık 10.000 kişilik bir mobil tır hazırladı. Çok modern bir tır. Jandarma Genel Komutanlığı'na hazırlattırdık. Türkiye Belediyeler Birliği'ne hazırlattırdık. Buradaki amacımız şu, Allah korusun bir İstanbul depreminde çabuk toparlanmak. Ve yine bu konuda tüm bunlarla birlikte arama kurtarma ekiplerimizin sayılarını arttırdık. Çünkü yine 7,5 büyüklüğünde bir deprem, yani bizim birçok yerde aynı anda müdahale etmemiz lazım geldiğini, kapasitemizin önemli olduğunu, bütün bu arama kurtarma ekiplerini bir akreditasyon altında bütün Türkiye'de birleştiriyoruz. Kim nereye sevk edilecek, ne yapılacak, ne edilecek, bütün buna ait çalışmalarımız devam ediyor. Ama elbette bu meseleyle ilgili teknolojiyi de en üst seviyede kullanıyoruz. Belki haberdar olmuşsunuzdur. Bir uygulama hazırlıyoruz. Aynen kadına şiddetli olduğu gibi. Bakın dün kadına şiddette yine bir kızımızı kaçırdılar. Kaçırma esnasında KADES'e bastı ve polis geldi, müdahale etti ve kurtardı. Yani hakikaten Uygulamaların, teknolojinin çağımızda iletişimin tüm vatandaşlar tarafından kullanılma alışkanlıkları sebebiyle bu konuda önemli bir yol aldığımızı, aynen AFAD uygulamasında böyle olacak. AFAD uygulamasını cep telefonuna indirdiğiniz zaman orada size anlık bildirimler gelecek. Orada bir eğitim modülü olacak. Aynı zamanda da deprem oldu. Anında siz bir navigasyonla beraber toplama merkezine sizi yönlendirecek. Yetmedi. Oradan 112 ve bir takım belirlediğiniz, atadığınız numaraları istediğiniz zaman kullanabilme imkanına sahip olacaksınız. Çünkü bizim iki riskimiz var deprem esnasında. Birisi trafik riski. Araçlar sokağa çıkıyor. Araçların 6 saat sokağa çıkmaması lazım. İkincisi iletişim riski. Burada da herkes telefonlara sarılıyor. Çok doğal olarak. Burada da internet üzerinden haberleşmek ve kısa SMS'lerle haberleşmek esastır. Bunu sağlarsak biz afet anında en iyi şekilde yönetebilme kabiliyetine sahip olabiliriz. Tabii ki şu bizim açımızdan çok şeydir, önemlidir. Bütün bunların da eğitimini işte broşürlerle, afişlerle, kısa videolarla, kamu spotlarıyla toplumumuza sürekli olarak net bir şekilde ifade etmemiz gerekir. Buna da çalışıyoruz. Peki bu yetiyor mu? Hayır. Biz afetlerde şunu gördük. Sivil toplum örgütlerimiz ve meslek kuruluşlarımız bize çarpan etkisi ortaya koyuyor. Yani hakikaten var olan gücümüzü katlayarak ortaya koyuyorlar ve onların o hem sivil hem özel sektörden kaynaklanan alışkanlıkları sahada bambaşka çözümlemeler meydana getiriyor. Bunu bu eğitimde de yapalım istedik ve bunu yaygınlaştıralım. Ve 2021 yılını afet eğitim yılı olarak değerlendirdik. Burada da çok net bir şekilde şunu ifade etmek gerekir ki 2021 afet eğitim yılında toplam şu ana kadar 1 Ocak 2021 yılında başladık. Tabii ilk önce planlaması 3.691.457 vatandaşımıza şu ana kadar yüz yüze eğitim verdik. Hedefimiz 51 milyon. 51 milyon vatandaşımıza ulaşacağız. Şu ana kadar çalıştığımız ve ilgili platformlara koyduğumuz videolar toplam 2 milyon tam rakamını Söylemem gerekecek. 2.959.922 video izlendi ve takip edildi. Tam zamanlı olarak izlendi ve takip edildi. Aynı zamanda da 5734 kişiye eğiticinin eğitimini verdik. Yani daha fazla yayılabilelim diye. Yine bunun yanı sıra simülasyon tırlarımız var birçok vilayette. Şu ana kadar depremi simüle ediyoruz, afeti simüle ediyoruz ve vatandaşımıza bunu gösteriyoruz. 49.950 vatandaşımız bu simülasyon eğitimini aldı. Yine 23.532 muhtarımız ve yine aynı zamanda 25.070 azaya yüz yüze eğitimler verildi. Kaymakamlarımız, valilerimiz, vali yardımcılarımız bu eğitimlerin tamamını aldılar. Ve yine milyonlarca afişlerimiz, broşürlerimiz ilgili yerlere ulaşıyor, ulaşmaya devam ediyor. Kurumlara özel eğitim broşürlerimiz, işte çiftçi eğitim broşürü, sanayici eğitim broşürü, yani afet eğitim broşürü. Bütün bunlarla ilgili hazırlıklarımızı gerçekleştiriyoruz. Yani kişiselleştirerek bunu her tarafa bir vesileyle ulaşmaya çalışacağız. Ve yine bunun yanı sıra 13 bakanlıkla protokol imzaladık. 64 üniversiteyle protokol imzaladık. Türkiye Belediyeler Birliği'nden birçok birliğe kadar birçok bu konuda adımlar attık. Türkiye Sağırlar Federasyonu'yla bir araya geldik. Türkiye'deki tüm engellilere yönelik, sağır ve dilsizlere yönelik buna yönelik bir hakikaten işaret diline çevirerek bir eğitim hazırlıyoruz. Yani toplumumuzun bütün kesimlerine ulaşmak için ciddi ve önemli bir çaba sarf ediyoruz. Camilerde cuma namazları öncesi bu eğitimler veriliyor. Yani afet eğitimleri veriliyor. Elbette ki bu sivil toplum kuruluşlarıyla bunu hep birlikte gerçekleştirdiğimiz andan itibaren, esas itibaren toplumumuzu 360 derece kucaklamış olacağız. Dönem dönem SMS'ler atıyoruz. Dönem dönem mailler atıyoruz. Yani hangi kesim nerede ulaşabileceksek buna ait bir sistemi arkadaşlarımız çok dinamik bir şekilde oluşturmuş durumdalar. Bu vesileyle bugüne kadar da işçi sendikalarımızla, Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile, biraz önce Türkiye Ziraat Odaları Birliği ile, Hak İş'le, Türk İş'le, Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu'yla, hepsiyle ortak böyle bir protokolü imzaladık. Bugün de size çok teşekkür ediyoruz. Yani Türkiye İşverenler Sendikası Konfederasyonu'yla Yönetim Kurulu Başkanı olarak sizlerle ve çok kıymetli heyetinizle bize böyle bir imkan sağladınız.
Hakikaten 2021 Afet Eğitim Yılı'nda sizlerle protokol imzalamak ve tüm mensuplarınıza ve belki de onların tüm çalışanlarına bu vesileyle ulaşmak bizim için de hem ayrı bir gurur vesilesi hem de ayrı bir sorumluluk vesilesi. Niçin sorumluluk? Hepimizin kendi işlerimizi başarıya ulaştırmak kadar bir de toplumsal sorumluluklarımız var. Pozisyonlarımızın sorumluluğu var. Bu pozisyonlarımızın sorumluluklarını da yerine getirmek elbette ki bizim için ayrı bir vatandaşlık görevi vazifesi. Biz de ilkokullarda okuduğumuz zaman, ortaokullarda okuduğumuz zaman bazı eğitimlerden geçtik. Belki de hayatımızın temel eğitimleri hep bunlar oldu. Ve bazılarını unuttuğumuz zaman o eğitimlerimizi refleks olarak hatırlıyoruz. O eğitimleri verenlerden de Allah razı olsun. Sizlerin de böyle bir katkıyı, gayreti ortaya koymanızdan da Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Hem Türkiye İşverenler Sendikası Konfederasyonu'na, hem Yönetim Kurulu Başkanı olarak sizlere ve çok kıymetli heyetinize teşekkürlerimizi sunuyor. Protokolümüzün hayırlı olmasını temenni ediyor ve sözü size bırakıyorum Sayın Başkan.
Sayın Bakanım, bakanlığımızın kıymetli yöneticileri, AFAD, kıymetli AFAD yönetimi, sayın konuklar, kıymetli basın mensupları, ben de sizleri şahsım ve konfederasyonumuz adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tedbirleri elden bırakmadan erişeceğimiz sağlıklı günler diliyorum. Bu vesileyle aylardır bizler için özveriyle görev yapan başta sizler, İçişleri Bakanlığımız, tüm kamu çalışanlarımız, sağlık çalışanlarımız olmak üzere tüm emekçilere de buradan tekrar şükranlarımızı sunmak istiyorum. Bugün tabii bizim de çok kıymetli bulduğumuz özel bir gündemle bir araya geldik. Sayın Bakanımız sağ olsun bize teşekkür etti ama teşekkürü esasında başta kendisi ve bakanlıktaki yöneticilerimiz ve AFAD hak ediyor. Yani şöyle bir örnek vereceğim. Tabii çorbanın malzemelerini kendileri almışlar. Ondan sonra çorbayı pişirmişler, kaynatmışlar, tabağa koymuşlar. Buraya önümüze getiriyorlar. Diyorlar ki servis konusunda bize destek olun, işbirliği yapalım. Biz tabii yapılan işin %99'unu yaptıktan sonra bize %1'i kalıyor. Onun için asıl teşekkürü sizler efendim hak ediyorsunuz. Bugünkü işbirliğini de biz bir görev olarak esasında ülkemize karşı da bir sorumluluk olarak gördüğümüzü ben tekrar ifade etmek istiyorum. Sayın Bakanımızın tabii liderliğinde sahada insanımız için fayda üreten, icraat ortaya koyan bir bakanlık var. Bunu yakında takip ediyoruz. Yaşadığımız zorluklar oluyor. Bazısı AFAD'la ilgili, bazısı terörle ilgili, bazısı istemediğimiz durumlarla ilgili ama vatandaşımızın kalbi her nerede atıyorsa bakanımız da orada. Onu da görüyoruz. Ben de tekrar bu vesileyle teşkilatım adına sizlere teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, kısaca ben TİSK'ten bahsetmek istersem, 20 tane üye işveren sendikamız var. Bunlar metalden tekstile, petrol ürünlerinden kimya ürünlerine, ilaçtan kamu kesimine kadar çok kıymetli sektörleri temsil ediyoruz. Gayri safi milli hasılamıza her yıl 200 milyar dolar, ihracatımıza 100 milyar dolar katkı sağlıyor TİSK'in ekosistemi. 2 milyonluk bir istihdamımız var. Bu pandemi döneminde yaptığınız icraatlerden en önemlilerinden bir tanesini sayın deseniz ben ne ihracatı söylerim, ne esasında yaptığımız güzel ürünler, hizmetler var. Birkaç tanesini çok gurur duyuyoruz. Onlardan bir tanesi hiçbir koşulda işten çıkış yapmadık biz. TİSK 2 milyondu Mart 2020'de. Bugün Mart 2021'deyiz. 2 milyon devam ediyoruz Sayın Bakanım. Burada devletimizin büyük desteklerini aldık. O destekleri alıp üstüne biz bazı şeyler inşa ettik. İstihdamı koruduk. Depremlerde devletimize destek olmak için sizin yine liderliğinizde yaptığımız okul bağışları, pandemi döneminde yaptığımız hastane bağışları bizim için en önemli icraatler. Diğer konular, iş konuları her zaman arkadan geliyor. TİSK de bu dönemde biraz evvel de ifade ettiğim gibi istihdamı en öne koymuş durumda. Bugünkü tabii bir arada olma konumuz doğal afetler. Ülkemizin coğrafyası eski dönemlerden bu yana deprem, heyelan, sel, çığ başta olmak üzere pek çok afet türüne maruz kalıyor. Kalacak da bu bizim mani olabileceğimiz bir şey değil ama mani olacağımız çok şey var. Salgın geçecek inşallah önümüzdeki yıllarda. Hayatımızdan tamamen çıkacağı günleri bekliyoruz. İzlerinin silinmesini bekliyoruz ama hayatımızdan çıkmayacak konu doğal afetler. Her gün hayatımızda olacak. Burada Sayın Bakanımız çok güzel ifade etti. Risk planlaması ve koordinasyon, kamu kesiminin liderliğindeki tüm STK'ların ve özel sektörün içinde olduğu bir dayanışma ve vatandaşlarımızdaki bireysel farkındalığı çok önemsiyoruz. Bunu da bu üç başlıkta da AFAD çok iyi iş çıkartıyor Sayın Bakanım. Yani bazen biz bakıyoruz bazı konularda özel sektör devlete çok büyük katkı sağlıyor. Bazı konularda devlet özel sektörden çok daha ileride. Bu konuda onlardan bir tanesi. AFAD çok sizin liderliğinizde farklı bir dönüşüm yaşadı. Afetlere dirençli toplum oluşturma vizyonundan bahsettiniz. Hakikaten buralarda özel sektörün de çok öğreneceği konular var. Bugün de bugün için bir aradayız. Biz Sayın Bakanıma toplantıdan önce bir söz verdim. Dedim ki çok kıymetli kuruluşlar, gerek işçi kesimi gerek işveren kesimi bu protokole imza attı. Hepsi Bir tarafından tutacak ama bizim de kendi içimizde bir sözümüz var. Dedik ki gerek yeni nesil eğitim sistemlerimizi kullanarak, arkadaşlara da bakıyorum Sayın Bakanım bir taraftan, bunu beraber yapacağız çünkü. Gerek <laughs> 2 milyon kişiyi aynı anda online olarak eğitim verme gibi bir altyapımız var.
Ben de bakıyorum.
Hiçbir STK'da olmayan. Teknolojilerimiz var, robotlarımız var, sensörlerimiz var. Bütün bu süreçleri hem teknolojik altyapıyı AFAD'la birlikte yeni nesil bir takım proje yapmak için hem de 2 milyon kişiye bu eğitimleri, bu farkındalığı buluşturmak için biz en iyi örnek olmaya talibiz. Sayın Bakanımıza biraz önce onu arz ettim ben de. Burada inşallah bu da TİSK'le İçişleri Bakanlığımız arasında önemli bir dönüm noktasıdır, önemli bir imza törenidir. Sayın Bakanımızın ağzından ya TİSK çok iyi iş çıkardığı biz duymaya talibiz. Görevimiz var, burada yükümlülüklerimiz var ama bu yükü taşımaya talibiz. TİSK'in bir söylemi var Sayın Bakanım. Yeni bir söylemimiz var 1,5 yıldır. Her gittiğimiz yerde söylüyoruz. Biz diyoruz ki birlikte mümkün. Her şey birlikte mümkün. Dünyada hiçbir kurum, kuruluş, devlet, şirket artık tek başına bir sorunu çözemiyor. Kendi evimizin önünü temizliyoruz ama dünyadaki çevre kirliliğini tek başımıza halledemeyiz. Kendi refahımızı artırabiliriz kendi mahallemizde, kendi evimizde ama dünyanın, ülkenin refahı başka bir konu. Onun için de işbirlikleri çok esas. Biz TİSK olarak elimizden geldiğince her türlü işbirliği, devletimizin liderliğindeki her türlü işbirliğinde oradayız. Dar günde de oradayız Sayın Bakanım. İyi günde de, bugünkü gibi iyi günlerde de buradayız. Ben çok teşekkür ediyorum. Hem şahsım hem konfederasyonumuz adına. 22 tane başkanımızın çok saygılarını ve selamlarını bugün getirdim sizlere. Ellerinize, kollarınıza sağlık.
2020.